Merhaba, ben Cem Özgür'ün annesi Ceysu. Bugün Hickman kateter pansumanımız var. yedi günlük Hickman kateter pansumanımız. Şimdi malzemelerimizi tanıtacağım. Daha sonra da T P N'mizi takacağız. İlk başta bunlar mevcut eski Hickman pansumanını çıkarmak için kullanılan, kolay çıkarılmayı sağlayan solüsyonlar. Çocuğun canı acımıyor. Burada Hickman kateterimizin ucuna taktığımız luerler var. Bunlar normal bizim şırıngalarımızla da uyumlu. Kan akışını durduruyor ve bakteri üremesini engelliyor bu parça. Bu Hickman kateterin çevresine taktığımız, yani pansumanın tegadermin altına taktığımız klorheksidinli, yine orayı herhangi bir bakteriden, enfeksiyondan koruyan bir parça. İsmi BioPatch. Bu orayı pansumanla beraber sarıyor. Yaptığımda da göreceksiniz. Bir vakum oluşturuyor orada. Hava da geçirmiyor, su da geçirmiyor. Bu steril kit, bunun içinde daha çok böyle ufak cerrahi parçalar var. Nasıl diyeyim sen, dikiş çıkarmak için veya işte Hickman kateter pansumanında da İngiltere'de kullanılıyordu. Her seferinde kullanılıyordu. Bu gördüğümüz mavi örtü steril. Hem çocuğun üstüne hem de malzemeleri rahatça bir şekilde üzerine koyabiliyoruz. Amacı o. Altında turuncu gözüken çöp poşeti. Onunla beraber iki tane cımbız var. Bir tane S F var. Biz bunu Hickman pansumanı için kullanıyoruz. Daha önceden de mevcut bakımlarını, pansumanlarını, karın pansumanlarını yaparken kullanıyorduk. Şu çok hayat kurtarıyor gerçekten, hem bakım veren için hem de çocuk için. Bunun içinde klorheksidin var. Bunu kırdığımız zaman direkt Hickman pansuman çıkış bölgesini el değmeden temizliyoruz. Hiçbir şekilde eldiven, el veya başka bir şey değmeden orayı çok güvenle temizleyebildiğimiz bir ürün bu. Bu da bizim mevcutta kullandığımız e, T P N'miz. S G K'nın karşıladığı T P N'miz. Bu da maskemiz. Bana Hickman e, kateter pansumanını eğitimini verirken özellikle T P N'yi takıp çıkarma, bu üç gün süren bir eğitimdi. Maske takımına çok önem vermemi söylediler. Çünkü solunumla da o bölgeye herhangi bir şey yerleşebiliyormuş. Ve onun dışında el öncesinde çok önemli. otuz saniye ellerimi mutlaka yıkıyorum. Hatta içime de sinmiyor bazen. Bir otuz saniye daha yıkayıp üstüne de e, dezenfektanımı kullanıyorum. Ben elimi değdirmediğim için tek kullanımlık steril eldiven kullanmıyorum ama sizlerin mevcutta bu ekipmanı yoksa, biz bunları çünkü İngiltere'den getirdik. Burada var mı diye de araştırıyoruz. E, linklerini paylaşacağız daha sonra.
Mutlaka steril tek kullanımlık eldiven kullanın ve e, elinizi mümkün olduğunca değdirmeyin o bölgeye. Biz çok şükür o bölgede bir enfeksiyon yaşamadık. Ben kendim baktığım süreç dahilinde. Evde bakım her zaman hastanede bakımdan daha kolay. Hem anne hem çocuk için hem psikolojisi için daha kolay ve daha sağlıklı diye düşünüyorum. Şimdi Hickman kateter pansumanımızı değiştireceğim. Yenisini takacağım. Daha sonra da T P N'mizi takıp çalıştıracağım. Temizleme mendilleri, yine klorheksidin var içinde. Bununla Hickman kateterin çıkış ucunu siliyorum. Ondan sonra bluerleri e, kateterin direkt ucuna hiçbir şekilde oraya üflemeden, nefes vermeden hızlıca takıyorum. Tegadermimiz de e, mevcut e, Hickman pansumanını yaptığım materyal. Ben sponge kullanmıyorum. Spongelar çünkü bakteri üretiyor. üç günde değişse, bir de bir günde değişse çocuk terlediğinde o bölgeye mutlaka eninde sonunda bir zarar veriyor. Enfeksiyon ürüyor. Bu tıbbi e, cihaz ve malzeme temizleme mendili hiçbir şekilde çocuğu ve e, Hickman'ın ucuna değmiyor. Tamamen cihazlarımı, bu kaplarımı temizlediğim mendil ve de pompamızı temizlediğim mendil. E, her gün, hemen hemen her gün eğer hani üstüne bir şey dökülmemişse de özen gösteriyorum hem ayağı hem de pompayı. Buradan geldiğimizde böyle bir pansuman arabası yaptım. Sizler de yapabilirseniz çok işini, işinizi görür. Bu tekerlekli. Benim oğlum kendi odasında yatmıyor. Bizim odamızda yatıyor. Bunu böyle her yere taşıyoruz. Sabah salona götürüyorum kalktığında. Arabanın içinde neler var? Az önce gösterdiğim malzemeleri burada saklıyorum. Hazır olsun diye. Eldivenim var, dezenfektanım var, e, kesici ve delici tıbbi atık. Daha önceden pansuman yapıyorduk. O pansuman malzemelerim de burada. Yani acil müdahalede ne gerekecekse hepsi var. Kateterde herhangi bir delinme olursa onu kapatmak için kullanılan klempler, makas klempler. Kesici değil bunlar. Direkt kan akışını durdurmak için. Elimizin altında bunları tutuyoruz. Mendil tutuyoruz. Bu da tıbbi cihaz mendili. Hatta şırıngalarım var. Bu şırıngalarla ilaç veriyorum. Yani siz de ihtiyacınıza göre böyle bir şey yapabilirsiniz. Yanına da ben çöp kovası koydum. Bu malzemelerin, ya bunlar Ikea. Altındaki de şu kutu da Ikea. Bu hepsi Ikea bu kutuların. Çok uygun fiyatlı. Sizi çok rahatlatacağını düşünüyorum. Şu an bu mevcuttaki pansumanımız eski pansuman. Duş aldı. Duştan sonra her zaman ben değiştiriyorum pansumanını. Haftada bir maalesef duş alıyoruz. Onun dışında günlük temizlemesini ben mendille ve alt kısmını banyoda yapıyorum. Kahverengi olan bantlar Duoderm. Aslında bu yara iyileştirme malzemesi, pansuman malzemesi. Deriye çok iyi yapışıyor ve e, asla su geçirmiyor. Ben bunu şu an su geçirmesin diye kullanıyorum. Amacı bu. Normal Tegaderm de geçirmiyor ama çok uzun süre banyoda kalırsa, yani hızlıca çıkarmazsanız riski var. O yüzden riske atmak istemediğim için e, her zaman bu bantları yapıştırıyorum. Bu bantların çıkması çok sıkıntı oluyor. Çocuğun çok canını acıtıyor.
Kolaylaştırmak için de banyodan çıktığında bebe yağı sıkıyorum bolca. Havluyla kuruladıktan sonra daha önceden gösterdiğim yapışkan sökücü solüsyonları döküyorum. Çıkartıyorum. Benim oğlum hiç hoşlanmıyor. Solüsyondan da hoşlanmıyor. Bantı çıkarmamdan da. Ama en kolay bu şekilde çıkıyor. En korunaklı bu şekilde oluyor. O yüzden kar zarar yapıp mutlaka bu bantları yapıştırıyorum. Bu sarı kapak T P N bitiminden sonra Luer Lock'u kapattığım e, kapak. Bunlar e, Türkiye'de de satılıyor. Bulabilirsiniz. Heparin kapağı diye geçiyor. Hiçbir zaman ben açık bırakmıyorum. İngiltere'de açık bırakılıyordu. Siliniyordu ama e, riske atmak istemiyorum. Çünkü tuvalete çok sık giden bir çocuk. Yaşı da küçük olduğu için koruma amaçlı ben e, her zaman kapatıp şu bantı da mutlaka takıyorum. Ek destek olsun diye aşağıya sarkmaması için. Buraya uygun pansuman malzemesi de var. Biz getirmiştik. Grip diye geçiyor ama elim şu an yok. Bizim Hickman'ımız uzun olduğu için böyle bir bant yapıştırdım. Bant, altında bant var, üstünde bant var. Bu şekilde o da rahat ediyor, biz de rahat ediyoruz. Emniyetli oluyor. Zaten belli bir yaştan sonra kendileri de Hickman'ın bilincinde oldukları için dikkat ediyorlar ama herhangi bir kaza olmasın diye ben hep böyle sabitliyorum. Bunun adı steril kit. E, steril kitimizi öncelikle açıyorum. İçindeki her şey, dış yüzeyi de dahil steril. Kullanacağım S F için şırıngam on mililitre. Her zaman on mililitre ile Hickman katatere müdahale etmek gerekiyor. Eğer bizimkisi özellikle öyle değilse beş mililitre veya iki buçuk mililitre ile asla müdahale etmemek gerekiyor. Fazla basınçtan dolayı patlıyor. Başımıza geldi. Hazırladığım bu S F'i Hickman katateri e, T P'sinde yıkamak, yıkamak için kullanacağım. Daha sonrasında da tekrardan kateteri kullanmayı bıraktığımızda da S F'le yıkıyorum. Kateter <laughs> temizliği yıkamakla sağlanıyor. Luer ucumuzu takacağım. Mümkün olduğunca elimi değdirmek istemiyorum. Şimdiki. Şimdi bunu bu şekilde buraya bırakıyorum. Peçimizi de aynen buraya atıyorum. Şöyle kenara bırakıyorum. Bunu daha sonra kullanacağım. Pansumanımızı sökmek için yapışkan sökücümüzle başlıyoruz. Hickman kateteri pansumanını açtığınızda mutlaka etrafını kontrol edin. Çıkış yerini, orada bir kızarıklık olmaması gerekiyor. Çocuklar bazen söyleyemeyebiliyorlar korktukları için. Ben mutlaka hem altına hem de çevresine bakıyorum. Çünkü e, bazen etrafında da derisinde de enfeksiyon olabiliyormuş. Ben şöyle başlıyorum.
Acımıyor değil mi anneciğim? Biraz soğuk olduğu için o hissi sevmiyor çocuklar.
Alkol sonuçta.
Değil mi? Ama acımıyor değil mi? Sadece sen soğuk diye sevmiyorsun.
Sıcak diye seviyorum ben.
Sen sıcak seviyorsun. Evet haklısın. Ben de sıcak severim.
Bunu soğuk yapmışlar.
Isınmaz bu. İlk başta kateterin olduğu taraftan üstünden başlayarak genişletiyorum ben temizlemeyi. Böyle kolunun altına her yerini temizliyorum. Benim oğlum çok alerjik yapısı. O yüzden pansumanlar ne kadar iyi olursa da olsun, ne kullanırsak kullanalım mutlaka kızarıyor kolunun altı, e, göğüs kısmı. Bir de bana eğitim verilirken söylenen bir şeydi. Etrafına e, mutlaka banyo esnasında lif sürmeyin. Banyo lifi sürmeyin. Hickman ve işte göğüs kısmına diye anlatayım size. Batının üst kısmını liflemeyin demişlerdi. Kurumasını bekleyeceğiz. Okları var. Size zaten yönünü gösteriyor yukarıya doğru olacak diye. Şimdi Hickman kateter. Şimdi Hickman kateterimizi kapatacağım ama öncesinde tamamen emin oluyorum kuruyup kurumadığından. Şöyle bir de alkole nemli kalırsa yara olacak şekilde kızarıyor. Pansuman açıyorum. Tegadermimi
<laughs> Asansör.
değişikliği yapıyorum tekrardan. Yani asla bir eldivenle ben e, pansumanı yapmıyorum. Birkaç kez değiştiriyorum.
Soyanlar. Ben yapayım mı ben?
Tamam, sen soyabilirsin.
Neredeyse.
Çenenin altında oğlum.
Şurada. Tegaderm'in e, soyulan kısmında şöyle bir bant var. Bu çöp değil. Buraya tarih yazıyoruz ve buradan çıkartıp pansumanın üstüne yapıştırıyoruz. Ne zaman e, değiştirdiğimizi hatırlamak için. yedi günde bir mutlaka e, değiştiriyoruz, yeniliyoruz. on gün normalde ama e, minimum yedi gün. yedi günde terledikleri için zaten değiştirmek daha mantıklı. Çocuklar çünkü çok terliyor veya çok çok terlerse de ben daha erken de değiştiriyorum. Ekstra bir şey olursa, ıslanırsa, terlerse. Pansumanımızın ucunu değiştireceğiz. Az önce gösterdiğim kapakla ve e, swabımızla.
Kapağı komple çıkartıyorum. İçimden otuza kadar sayıyorum. yirmi bir demişlerdi bize. Durmasını bekliyorum. Bir içimden ona kadar sayıyorum. Ucuna hiçbir şekilde elimin değmemesine dikkat ediyorum. Kateterimizin klempini açıyoruz ve S F'imizi yolluyoruz. Kateterimiz yıkandı. Ama dikkatli olmak lazım. Çok basınç uygulandığında patlıyor. Alttan patlıyor. Dikkatlice koyuyorum. Ayrılmamış kısımlarını elimle ayırıyorum.
Banyo esnasında suya gelmemesi için bundan koyuyoruz. Duoderm ekstra ince.
Bunu T P N ile kullanıyoruz. Daha doğrusu infüzyon pompasıyla kullandığımız set bu. Zaten bize söylenen bunun dışında başka bir set yok Türkiye'de.
Maalesef eczanede satılan setler T P N verimine uygun değil.
Evet, çok fazla hava oluşuyor. T P N ziyan oluyor. Bunlarda da aslında oluyor. Biz çok ziyan ettik. İçinde ciddi bir hava olduğu zaman maalesef tak çıkart yapmıyoruz. İngiltere'de bize söylenen diğer bir nokta da asla T P N'yi bir kere çıkardıktan sonra, yani Hickman'dan ayırdıktan sonra bir saniye bile olsa tekrardan takmıyoruz. O çöp oluyor. Bunun amacı o herhangi bir enfeksiyonu, kan enfeksiyonu, sepsisi önlemek. Yani biz T P N ile M R'a bile girdik orada. Çok katı vardı. Kesinlikle T P N'si çıkmadı. Ben de burada aynı şekilde orada ne gördüysem, bana ne söylendiyse onu yapıyorum. Ee, sizden de T P N'yi asla bir kere ayırırsanız bir daha tekrardan bağlamayın katatere. T P N çöp oluyor. Hani ülkemizde biz hastanede yatarken tak çıkar yapıyorlardı. Özgür o, o zamanlar çok fazla enfeksiyon geçirdi. Sayısını bile unuttuk sepsisin. İngiltere'de yapılansa kesinlikle bir kere bağlantısı çıktığı anda hiçbir şekilde başka set olsun veya başka Luer olsun hiçbir şekilde tekrardan bağlamıyorlardı çocuğa. Bu çöp oluyor. Çöp. O yüzden baloncuk olursa sette, uyarı gelirse cihazdan kesinlikle onu boşaltıp bir kaba tekrardan takmayın derim. Bana bu şekilde öğretildi. Ben de bu şekilde yapıyorum.
Şu an setin içindeki havayı alıyorum. Yani bazen ne yaparsak yapalım içinde hava oluyor. Yani bu şekilde boşaltmak o havayı yüzde yüz engellemiyor. Yine bir parça var. Londra'da onu takıyorlardı. O şu uç kısma. Olası bir baloncuğu engellen, engellediği söyleniyordu. Genelde olmuyordu ama ona rağmen oldu. Çöp oldu oldu T P N'mizin birkaç kere. E, onu da çok uğraştık biz burada bulmak için. Maalesef yok ülkemizde. Bir şekilde getirebilirsek onun da bilgisini veririz. Ekim ayından beri getiremedik. Şu an baloncuk çıkıyor. Yani bu şekilde sallıyorum ben. Titreşim sayesinde şu kısma takılan baloncuklar da çıkıyor.
Oradaki o nokta bu setin özel bir noktası. Çok ince minör baloncukları burada bu haznesinde biriktirebiliyor. Buradan geçiyor ama çok büyük balon olduğu zaman, yani hava boşluğu olduğu zaman biz onu işte eşimin dediği gibi kesiyoruz T P N'yi.
Şimdi pompamızı kuruyoruz.
altmış yüz otuz üç de anne.
Evet.
Tamam. otuz üç.
Ben her zaman başlattıktan sonra klempini açıyorum. Hatta onu Özgür çok seviyor. O, <laughs> o onun görevi. Şimdi Hickman kateterimizin uzun kısmını, dışarıda kalan sarkan kısmını sabitleyeceğim. Her ihtimale karşı bir yere takılmasın diye. Şöyle üstüne yapıştıracağım.